Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte yedi Temmuz Perşembe günü A yüz bire gelecek olan aldın aldığın fırsat ürünlerine bakacağız hep birlikte. Evet, ilk sıramızda bizi televizyonlar karşılıyor. Toshiba'nın altmış beş ekran Ultra H D Smart T V'si var. yedi bin sekiz yüz lira. Evet, sonrakinde de gene Toshiba'nın kırk üç ekran Ultra H D, İnşallah doğrudur, kırk üç ekrandır bu sanırım. Herhalde kırk üç ekrandır. Smart T V'si beş bin üç yüz lira. Healive'den elli inçlik Ultra H D Android Smart L E D T V dört bin dokuz yüz lira. Elton otuz iki ekran uydu alıcılı L E D iki bin lira. Geçelim diğer ürünlere. Evet, bizi mutfak ürünleri karşılıyor. Çay kahve makinesi, çay keyfi çay makinesi. Evet, dört yüz liraya şöyle bir çay makinesi var. Sanırım sekiz yüz watt. bir nokta sekiz litre sanırım. Bunun canlı, e, canlı broşürü kendi sayfaları yüklendiği zaman tekrar çekeceğim arkadaşlar videoyu. Orada detaylı şekilde inceleriz, bakarız. Şimdi evet, bu, e, Schaefer'ınmış buradaki çay çaycısı dört yüz lira. Evet, Arzum var. Burada neymiş? Türk kahve makinesi dört yüz kırk lira. Evet, Arzum'dan Multi Blender seti. Burada keşke şu detayları da okuyabilseydik. Biraz daha net olsaydı güzel olurdu ama net değil arkadaşlar. Daha yüklememişler sitesine. Ben bunu aktüel ürünleri sitesinden aldım. Fiyatı beş yüz lira. Phantom Carbon dikey süpürge dört yüz lira bir fiyata sahip. Gri renkli. Herhalde renk seçeneği yok. Tamamdır. Kiwi, evet, masa üstü fan görüyoruz burada. yüz otuz lira. Bilmiyorum da bence gerek yok buna aslında. Böyle şey. Bunun kapalı fanusu olanları var. Onlar daha çok tercih edilir bence. Bu çünkü açıkta pervane sıkıntı yani arkadaşlar. Fırçalı saç şekillendirici var. iki yüz kırk lira. Hava temizleyici var. iki bin yedi yüz lira. Hmm, üçü bir arada. Bunun detaylarına keşke okuyabilseydik, tekrar söyledim. Bir dahakinde söylemeyeceğim arkadaşlar. Şey, daha canlısına gelmesini bekliyorum. Evet. Seramik tabanlı ütü. Seramik tabanlı ütü iki bin dört yüz watt gücünde üç yüz lira bir fiyata sahip. Şarjlı profesyonel saç, e, saç sakal kesme makinesi iki yüz seksen lira. Makine hoşuma gitti vallahi. Tasarımı falan güzel. Osram L E D ampul sinek kovucu. Oo, sinek kovucu mu? Vay anasını, neler üretmişler ya. yetmiş lira. Mi beş akıllı bileklik üç yüz altmış lira. Hiking A yirmi iki cep telefonu bin dokuz yüz elli lira. Evet, geldik Philips'in Bluetooth kulaklıklarına üç yüz elli lira.
La, akıllı saatle on lira fark var la arasında. Neyse, Bluetooth hoparlör yüz seksen lira. Tamamdır. Geçtik. Evet. Beyaz eşyalara geldik. Eyvah eyvah, fiyatlara bak. Evet, Segin buzdolabı üç bin sekiz yüz lira. iki yüz kırk iki litreymiş. Net hacim güzel. Bu F ne oluyor? Neyse, anlayamadım. Başka dikkat çekici bir şeyler var mı? Yok. Tamam. üç çekmeceli dondurucu bin yedi yüz lira. Evet, doksan beş litreye sahip. Soğutması statik. Ne statik mi? Neyse, çok pek de okunmuyor. Küçük bir şey. Ne saatte kilowatt, iki yüz dokuz kilowatt mı? Saatte. iki yüz dokuz. Yüksek gibi geldi lan bana. Allah Allah. Buzdolabı kaç çekiyor? yirmi dört saatte bu, bu saatte. yirmi dört saatte bu nasıl yazmışlar bunu ya? iki yüz yirmi üç enerji tüketimi yirmi dört saatte. Şimdi burada bak yirmi iki bin üç yüz kilowatt yazmışlar. Ama sanırım bu iki yüz otuz üç kilowatt. Aynen. yirmi dört saatte iki yüz yirmi üç kilowatt. Bilmiyorum, ben böyle anladım aga. Bundan, bunu nasıl yazmışlarsa artık. Burada kesin iki yüz dokuz diyor ya arkadaşlar burada saatte. Bu burada farklı bir durum. Burada bence virgüllü bir şeyler var ama tam çıkartamadım okumadığı için. Neyse, yedi kilogramlık çamaşır makinesi. Evet, çamaşır makinesi <laughs> nerede dedim, ben de dolaba bakıyorum lan, bu nasıl şey çamaşır makinesi. Bu D sınıfı galiba. Hmm, bu D ne oluyor ya? Bu harfler hayırdır? Bu harfler ne anlama geliyor? Neyse, yedi kilogram çamaşır makinesi üç bin üç yüz lira. bin devirmiş, iki yıl garantili Vestel'in. Tamamdır. Mekanik silindirli termo, termosifon altmış beş litrelik bin sekiz yüz lira. Bu da Vestel'in. Tamam, geçiyoruz. Oo evet, bizim ilgi alanlarımıza geldi. Piranha akıllı drone dört yüz elli lira. Bu bir kere daha gelmişti arkadaşlar. Fiyatı bu mu tam hatırlamıyorum. Drone neyse, bunu yorum yapmıştım ben bir keresinde arkadaşlar. Aynı drone gelmiş büyük ihtimal. Demek satılmış. Güzel. Yani çocuklar için tercih edilebilir. Evet. Evet, uzaktan kumandalı akülü araba on iki volt bin dokuz yüz lira. Şekli güzel. Evet, oyuncak balık resimli kova on sekiz lira doksan beş kuruş.
Oyuncak su tabancası on dokuz lira doksan beş. Oyuncak toplu el arabası seksen lira. Alissa oyuncak havuz seti. Şu üstteki demek istiyor. Tamam, havuz seti yüz yirmi lira. Bayan terlik ve bayan, e, aksesuarlı terlik otuz lira. Canlı çiçekler yirmi lira. Canlı çiçek, ebru saksı, kaktüs. Şu küçükleri de on beş lira. Canlı çiçek, e, elli liraymış. Şu Madagaskar dragon ağacı, bunu düşünebilirim. Bunu almayı düşünebilirim. Bende vardı, gitti arkadaşlar. Pek bakımsızlıktan gitti büyük ihtimal. Gitti yani. Evde de böyle bitkiler var. Böyle kılıç çiçeği var. Burada paşa şeyi var. Bu yelken çiçeği var. Beyaz açıyor. Bir de bir tane daha vardı. Adı, adı aklıma gelmiyor. Evet. Masalı buzluk. Oo, masalı buzluk. Kamp yapanlar için güzel bir tercih olabilir. Ee, dört yüz elli lira. Evet. Çadır. Ben de yakın zamanda çadır kampı kurmuştum arkadaşlar. Çadır kamp, e, çadırlı kamp yapmıştım. Güzel yani. iki kişilik kamp çadırı üç yüz elli lira. üç kişilik kamp çadırı beş yüz yirmi dokuz lira. Güzel. iki kişiliklere tabii bende de iki kişilik var. iki kişi sığar arkadaşlar. Yani evet. Tercih edilebilir bu çadırlar. Ama bende aynısı yok. Onu diyeyim. Airbag tek kişilik şişme yatak iki yüz lira. Bak şişme yataklar iyi arkadaşlar aslında. Ama bunun pompası olması lazım. Pompalı. Bunu ağızla şişirmek aman aman sakın arkadaşlar. Bu çok bitersiniz yani. Pom bunun elektrikli bir şeyi pompası oluyor arkadaşlar. Bir de elle basmalı cihazları oluyor. Onlardan da alın. Öyle tercih edebilirsiniz. Airbag çift kişilik şişme yatak. Çift kişilikte üç yüz otuz liraymış. Güzel. Tamam. Musluklu piknik termos on beş buçuk litre doksan lira. M A G mangal kırklı doksan lira. Orta boy ızgara otuz lira. İzolasyon piknik sepeti altmış beş lira. İzolasyon çanta yirmi dört litresi elli lira. İzolasyon çanta on litresi on litresi kırk lira. Tamamdır. Bunu geçiyoruz. Evet, geldik geldik e, ev dekorasyonlarına. Örme pileli hazır perde. Ne diyor? üç yüze iki yüz kırk santimlik, üstü istemezmiş. Ruletleri dikilidir. Pile sıklığı iki bölü bir pileli. Farklı desen seçenekleri de varmış. yüz seksen lira. Hatta desen seçenekleri de şöyle görüyoruz. Düz var. Ben öyle anlıyorum. Düz sanırım. Diğeri tam anlaşılmıyor. Diğeri de bu desenlinin yukarı doğru desen aynı şekilde tekrar etmiş. Dijital baskılı kaymaz ikili banyo klozet takımı elli lira. Böyle görüyoruz. Güneşlik elli lira gene. Örme runner sekiz lira. kırk beşe yüz kırk beş santim. Farklı renk seçenekleri mevcutmuş. Evet. Çorapları görüyoruz. dört lira. Evet, bayanlar için çoraplar üç, üç buçuk.
altı liralık. Ee, diğer gene aynı yirmi sekiz liralıklar da var. on beş liralık çoraplar da mevcut. Evet, geldik kapkacaklara, tencerelere. Tencere seti altı parça üç yüz lira. Döküm basık tencere hmm, dört yüz elli lira. Evet, krep tavası elli lira. Zelle yemek tabağı kase on üç lira. Lisanslı kulplu bardak altı lira. Çok amaçlı kase elli lira. Plastik kapaklı yuvarlak borcam otuz iki buçuk lira. French press otuz lira. Z-, e, zambak zereçlik. Çen, zambak çerezlik sekiz lira. Borosikat cam kupa on lira. E, manuel mekanizmalı çırpıcı otuz beş lira. Karışık cam baharatlık on lira. Sprey cam yağlık on lira. Alaska saklama kapı, e, kabı on üç lira. üç ayaklı cam kase yedi liraymış. Kahve ve süt köpürtücü yirmi dört doksan beş. Desenli sürahi yirmi lira. Salata kurutucusu kırk beş lira. Antik, e, set üçlü elli lira. Meyve pipetli bardak on üç. Bu neymiş? Kılıflı cam matara elli lira. Ya çakmak da var. Doldurabilir çakmak on liraymış. Döküm kek kalıbı yüz elli lira. Kilitli vantuzlu banyo ürünleri yirmi beş lira. Plaj havlu mandalı ikili sekiz lira. Çok amaçlı plaj çantası da otuz beş lira. Evet. Herhalde son sayfa mı? Yok, son sayfa değil. Bu yedi Temmuz'da çok fazla ürünler geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bebetür Doğa'dan, e, bebek bezi yüz liraymış. Böyle bakın arkadaşlar. İnce kına diyor on, on iki. Saç boyama yedi lira. Rose gül kokulu saç, e, fırçası çeşitleri on dört lira. Agiva saç, e, açıcı sprey yirmi iki doksan beş. Agiva orman meyveli sirke ve saç toniği dört yüz mililitresi yirmi beş lira. Mara tırnak el ayak bakım yağı yirmi iki lira. Mara kolay ve doğal manikür pedikür yüz yirmi beş gramı yirmi beş lira. Oje çeşitleri yedi lira. Kil yüz maskesi çeşitleri on beş mililitresi dört lira. Evet, sıvı sabun çeşitleri dört litresi otuz lira. Derbi üç bıçaklı tıraş bıçağı beşlisi yirmi lira. Yara bandı çeşitleri on beşlisi beş lira. Ne var? Profesyonel ilk yardım kiti otuzlusu on üç lira. Parfüm çeşitleri otuz beş. Kolonya çeşitleri üç yüz mililitresi on dört. E, saç bakım şampunu yirmi beş. Durulamaya bakım kremi yirmi beş. Bingo sıvı deterjan dokuz yüz yetmiş beş mililitre yirmi lira. E, temizlik bezi yirmili on sekiz doksan beş. Fırçalı leke çıkartıcı iki yüz mililitresi on beş lira.
Aman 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 yoruldum ya. Murat Bey tam yağlı taze kaşar peyniri yüz otuz lira. İşte peynir mis, misto peyniri otuz üç doksan, lezzetli peynir çeşitleri iki yüz gram otuz beş lira. Eksen yoğurtu bin, e, bir kilo iki yüz elli gramı otuz bir lira. Kaan Çiftlik tam yağlı taze beyaz peyniri altmış lira. İçim tam yağlı taze beyaz peyniri dokuz yüz gramı yetmiş lira. İçim çikolatalı pastörize süt bir litresi yirmi lira. E, Eker probiyotik ayran bir litresi on üç lira. Eker kaymak on dört lira. Fıstıklı çikolatalı sütlü tatlı sekiz lira. Tam yağlı taze peynir altı yüz elli gramı elli lira. Light beyaz peynir e, beş yüz gramı otuz lira. Olgunlaştırılmış kırık beyaz peynir yirmi iki lira. Seyidoğlu tahin helvası yirmi lira. Dondurulmuş piliç bonfile altmış, elli beş, elli altı lira. Saf, saf yağ, ayçiçek yağı üç litresi yüz lira. Annemin köftesi piliç misket köfte yirmi üç doksan beş. Öz sarı bulgur çeşitleri bin gramı on bir doksan. Yer fıstığı ezmesi otuz beş. Reçel çeşitleri yirmi. Pirinç çeşitleri on dört buçuk. Burcu sos çeşitleri on üç. Salamura tuzu iki bin iki yüz elli gram yedi lira doksan beş kuruş. Şalgam suyu çeşitleri iki litresi on bir doksan. Limonatası, e, limonata üç litresi on altı doksan. Aromalı buzlu çay on yedi lira. E, evet, karadutlu aromalı içecek üç litre gene on yedi. Sarı kız sade maden suyu yirmilisi iki yüz elli mililitresi otuz yedi doksan beş. Evet. Ne varmış? Çöp torbaları var yirmi lira büyük boyları. Küçük boyları o dokuz lira. Ee, büyük boy yirmilisi dokuz lira. İşte çöp torbaları var arkadaşlar. Burada fiyatları görüyorsunuz. Plastik tabaklar var. Böyle tabakları görüyorsunuz. Ee, evet. Fiyatlar bu şekilde. Ece turşu tutuşturucu jel. Heh, tamam. Tamam. Geçelim. Daha var mı? Yokmuş. Tamam. Bu son sayfadayız. Neler varmış? Nescafe Gold tek içimlik kahve on dörtlüsü on yedi lira. Ee, Damak Antep fıstıklı çikolata çeşitleri on lira. Ee, evet, klasik çikolata çeşitleri altmış gramı on lira. Çikolata çeşitleri gene Nestle'nin sekiz lira. Nestle çikolata çeşitleri altmış grama altı lira. Tamam, çay geldik. Rize çayı yarım kilosu otuz beş lira. Türk kahvesi ne?
Türk kahvesi beşlisi yüz grama, beş yüz grama altmış dokuz doksan beş. Anladım. Evet, kahve hediyesi varmış, kahve fincanı. Güzel. Doğadan demleme yeşil çay. iki yüz grama yirmi lira. Artık var ya yarım kilodan düşürmüşler iki yüz gramlara, artık böyle satıyorlar. Piyasa nereye gidiyor böyle? Çikolata çeşitleri Milka çikolata sekiz lira. Evet, Oreo bar çikolata on yedi lira. Golf e, dondurma yarım kilosu dokuz, e, otuz lira. Koska tahin kurabiye otuz lira. Beyoğlu çikolata çeşitleri üç lira. Çikolatalı kaplama kremalı bar çikolata çeşitleri bir buçuk lira. E, meyve küpü çeşitleri on. Eti burçak tahıl e, patlaklı kakaolu bisküvi on beş lira. İşte bisküvi çeşitleri arkadaşlar böyle. Antep fıstığı elli liraymış. Evet, kuru üzüm sekiz lira. Evet, tamam. Ülker çikolatalı gofret dokuz, tamamdır. Çerezza ceviz içi iki yüz elli gram otuz beş lira. Ee, evet. Patates cips on üç buçuk lira. yetmiş grama. Tamam. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Eğer kanalıma hala abone değilseniz de abone olursanız mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Bir sonraki yeni aktüel ürünlerde görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.